Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yenilmezleri seyredeceğiz. Yenilmezler. Tabi şurada yazıyor ama siz şimdi görmüyorsunuz. He. Bak şurada yenilmezler yazıyor. Da bakayım. Bakayım. Bakayım ben de. Bakayım. Aa evet, yenilmezler yazıyor. Son anda güldüm arkadaşlar. Tabi siz de güldünüz tabi. Haksızlık da yok. Tabi televizyonda seyrediyorsunuz şu an yani. Modemi de görmek ister misiniz? Alın size modemi göstereyim. Modemi de şuraya bir yere. Şuraya bir yerde bakın. Merhaba modem. Ne yapıyorsun? Daha fazla işte. İş yapıyoruz. Çok sıcakladım. Bana su verir misin? Hey sen bir modemsin. Sen su içemezsin. Hadi su içebilirim. Belki ne var bunda? Modemle sohbet edeceğiz. Ama sen bak bir modemsin ve ışıkların yanıp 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 sönmüyor ve tabletinde Brawl Stars'ı açamıyorsun. Bak seni bak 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 bak. Bakın arkadaşlar, bakın şuna bak bak bak. Bak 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 bak. Neyse. Yenilmezde yazısı işte burada. Bakın şurada. Evet modem. İşler nasıl gidiyor? İyi gidiyor, gidiyor. Gece, akşam, gece, sabah çalışıyoruz işte. Anladım. Söyleyecek bir şey bulamıyorum ki. Neyse. Peki bugün işler nasıldı? Çok kötüydü Özgür. Hiç sorma. Diyor Allah Allah, bir şey mi oldu? Sana biri mi buldu? Hayır bulmadı. Bugün patlayacaktım neredeyse. Peki kimseyi kurtardık bin. Sen mi? Kafayı mı? Vallahi bu modem kafayı yemiş. Bak modem. Modemcik bak. Ya bak modem bak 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 modem bak. Ne diyeceğimi şaşırdım. Neyse. Modemci bak, bu durumda için televizyon seyredebilirsin ha. Televizyon her zaman hizmetine açıktır. İşte televizyon her zaman hizmetine açık. Zaten yanı başında baksana. Bize ne seyredersin buradan? Şansına küs biz tam. Şansına küsme bence. Biz tam seyredemiyoruz. Özellikle şu koltukta ben yatıyorum. Hala izleyemiyorum. Özgür ne yaptın ya? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ben bu modemle biraz sohbet edeceğim. Ondan sonra görüşelim. Hadi, hadi sağlıkla kalın, hoşça kalın. Özgür kanalına da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıkla kalın, bay bay. Ay kapanışı ben yapacaktım. Ne var, ben de yapayım dedim. Ya tamam. Tamam, sohbeti bitir artık ya. Ne yaptım ya? Allah Allah. Tamam, sohbet bitti.